Nereye kadar? Tamam, bu son olsun. Bu son.
Olabilir ama vermem yani, kusura bakmayacaksın. Söylemiyorum.
Kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız.
Ya neden ne sebep?
Kanunen bana kimliğini ibraz etmek zorundasın.
Sebep.
Seni durduruyoruz şu an için, masken olmadığı için idari yaptırım uygulayacağız.
Var, motor üstündeyim. Tekim, sosyal mesafem var.
Senden bak kimlik istiyoruz. Vermediğiniz takdirde zor kullanacağız size. Sana
Sen zor kullan. O zaman görüşürüz.
<laughs> Profesyonel yayıncı gibi mikrofona yanaşıp yanaşıp konuşuyor amına koyayım.
Motor
indir, in şu motordan. Gel Hayri Bey.
Çek elini abi. Abi çeksene. Abi hayırdır ya?
Lan kız orada para çekiyor amına koyayım. <laughs> Abi kızın paniği çok iyi. Ay şu parayı çekeyim de gideyim, kavga çıktı amına koyayım. Kız orada parayı çekiyor. <laughs> Panik is real ya. Çok iyi sahne. Tarantino sahnesi amına koyayım, çok iyi. Kızın dönüşü kes. Seni çekmem lazım, seni.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Dur dur bir saniye. Tamam bir saniye.
Bir de bir şey soracağım. Tamam, az öncekinin maskesi yok. Ben bu videoyla bugün karşılaştım. Bunları niye tutukluyorlar onu anlamadım. Bunların var maskesi abi. Bunların da maskesini mi beğenmediler? Anlamadım ki. Kız çok kanser. Karen mı? Ha pardon, onlar bu olaya dahil olmuş. Pardon, sorry.
Kere. Niye vermiyor? Ceza almak istemiyor.
Ne? Kimliğini tabii vermeyecek, ceza almak istemiyor mu? Ya milyonlarca yıllık evrim bunun için miydi ya? Yemin ediyorum 10 milyon yıl önce okyanusun sıcak sularında dolaşan amipin içindeki amino asitler takla attı şu an. Dünyanın neresinde o asitler bilmiyorum ama takla attı takla. Puh, Allah kahretsin diyorlar ya şu an. Lanet ediyorlar yani. Lanet. Hayır, kabul etmiyorum. Ne yapacağım? Menajeriyle mi konuşacağım polisin?
Ya geçin, motor kullanıyor.
Hanımefendi maskesiz dolaşıyor. Sen bana benim teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Ya gönder abim var, abim göndersin numarayı. Ya çabukun ya.
Sen kimin teşkilatındansın?
Ya ne sana abi, tak kelepçeyi götür, ne muhatap oluyorsun amına koyayım, ben anlamadım ki.
Tamam hadi numarayı gönder.
Bırakıyorsunuz valla. Maske kolumda olsa dediğin doğru ama.
Maske çenenizde beyefendi.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Yani kendinizi risk altında görmüyor musunuz efendim?
Sigara içiyordum ben. Ben sigara, saat başı sigara içebiliyorum yani. Bu sigara içmek, açık alanda sigara içmek.
Yok, sigara içmenizde bir beis yok.
Ben sigara içerken
Durduğunuz
Ne yapacak amına koyayım, maskeyle mi içecek?
yerde içebilirsiniz.
beyefendi ceza kesiyor bize.
Yürüdüğünüz esnada yeme içme biliyorsunuz sıkıntılı. Yani risk altında.
Niye sıkıntılı? Bu benim sağlığımın sıkıntısı. Sizi ilgilendirmez ki.
Siz sadece hayır ne diyeceksiniz?
Takıyoruz işte.
Yeme içme sıkı... Maskeyle mi yiyeceğiz? Aa, bu da artık yani.
Maske burada, takıyoruz.
Ama sigarayı nasıl içiyorsunuz maske?
Niye sigara maske olmadan maskeyle sigarayı nasıl içeceğim ben? Sen bana onu söylesene.
Bir kenara çekilirsin içersin.
Bir kenara menara alakası yok. Zaten işim var acele, oraya aşağı iniyorum. Maske bu şekilde beyefendi.
Kolunuzda durmasın.
Bakın sigara içiyorum ben. Açık alanda sigara içmek yasak mı?
Ama şu an
Kapalı alanda. Beyefendi sigara içiyorum diyorum. Bakın sigara içiyorum.
Anlaşalım. Sigarayı içmeniz yasak değil.
Evet.
Maskenizi çenenizde şu anki haliyle taşıdığınız için kapatır mısınız?
Evet. Evet.
Heh.
Kapattım.
Şu an böyle olacak maske.
Evet.
Sigara içeceksiniz. Bu şekilde içemeyeceğiniz başka bir yerde içeceksiniz.
Belki ben bunun bilgi...
Lan nerede içecek? İçeride içmesi yasak. Dışarıda çıkınca maske tak diyorsun dışarı çıkınca. İçmesin mi adam sigara? Abi böyle şey de olmaz ha. Yani. İçmeyecek amına koyayım ne abi? İçecek adam ya. Allah Allah. İçecek abi. İçecek aga adam. Sigarasını içecek adam. Kimse karışamaz. Sigarasını içecek abi adam. İçiyorsa içecek.
Efendim.
Ne demek sigara içme abi? İçmesin ne abi? Böyle bir şey yok. Ya ben içmiyorum. Ben sigarayı bırakmış bir adamım ama içecek yani adam bağımlıysa içecek.
Mı yazacaksın sen?
Topluma açık alanlarda maske takmanız gerekiyor. Sigara içmiş olmanız bu maske takmamanızı yasal hale getirmiyor.
Arkadaşlar,
Ki çenemde dedi ki çenemin burnumun altındaydı, sigara içiyordum.
peki sigarayı nasıl burnunuzla mı içiyorsunuz?
Sigarayı ağzıma içmiyor muyum ben?
Peki şu an ağzınız kapalı.
Yok, size göstermek için indirdim ben.
Yok.
Ben götten alıyorum nikotini. En güzel öyle oluyor. En güzel öyle oluyor. Sen şimdi yemedin naneyi. Şu çok iyi ama ya. Ya bu noktada mesela polis şey demiyor ya, ona ben çok tilt oluyorum abi. Sen polissin, tamam mı? Adam sana diyor ki yok dayımı çağıracağım, yok enişte, ya sikerim senin dayını enişteni deyip kelepçeye takıp götüremiyorsan sıkıntı var bro. Bu komik yani. Yani bunu yapamıyorsan bu bir sıkıntı yani. Neden yapılmadı mesela burada? Adam burada şov yapıyor. Eniştemi çağır, dayımı çağır, teşkilat meşkilat.
Acaba eniştesini maske eksiğini kapatmak <laughs> için mi çağırdı? Neden yani? Herkes korkuyor artık. Nasıl? Polis zor kullanmaktan mı korkuyor? Yo. Kadın cinayetleri protestosunda valla arkeo çekiyorlardı.